Geçmiş olsun Süleyman Bey.
Hiçbir şey geçmez. Çıkın lan dışarı. İstemiyorum sizi.
Doktor bey sizi muayene edecek. Durumunuz hiç iyi değil.
Çıkın lan dışarı.
Süleyman Bey, tamam çıkayım ama renginiz toprak gibi olmuş. Böbrek yetmezliği hasıl olabilir.
Ne olursa olur. Çıkın gidin. Kabul etmiyorum. Tedavi de kabul etmiyorum. Yemek de kabul etmiyorum lan. Defolun lan. Defolun! Defolun lan! Şerefsizler. Şerefsizler. Beni bu hale getirenler gelmedikçe ben canımı bile vermeyi kabul etmiyorum lan. Etmiyorum lan. Etmiyorum.
Abla acayip dedikodular dolaşıyor. Yok hücrede kendini asmış, yok büyük işkence görmüş.
Olmaz öyle şey. Sadece ortalık karışık diye hücreye alındı.
Abla durum kötü diyorum, ne olur bir şeyler yap.
Ben ilgileneceğim. Sen merak etme. Cevap ver. Sen nasılsın?
İyiyim abla, nasıl olayım? Şahin Ağa sürekli bizim yanımızda. Müdür gelip bütün televizyonu, buzdolabını, ne varsa her şeyi aldırdı. Gazete bile okuyamıyoruz.
Gazeteler bir şey yazmıyor, boş ver. Sağlığın nasıl?
Abla iyiyim dedim ya. Polat abiden bir haber var mı? Seyfo dayı ile Memati abi de buraya gelecek diyorlar.
Eren, yeter. İyice kaptırdın kendini falan abi filan abi. Onların hepsi bu işlerden bir şekilde sıyrılır. Hiçbir istemedikleri yolda yürümüyor.
Abla sen burada zamanın nasıl geçtiğini biliyor musun? 10'a kadar say, 10'la çarp, kalk şurada 3 tur at, gel otur bir sigara yak. Bunların hepsi tek bir saniye. Anlıyor musun abla? Tek bir saniye.
Artık en azından zamanın ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Buradan çıkınca daha iyi kullanırsın.
Buradan çıkış yok abla. Onu unut. Çakır abi gitti, hücrede yok oldu. Koskoca Çakır. Ben mi buradan çıkacağım?
Annem iyi. Merak ettiğin için sağ ol.
Tombalacı. Seni kanında boğacağım. Seni kanında boğacağım lan. Kanında.
Ne demek doktor kabul etmiyormuş?
Kabul etmeme hakkı var avukat hanım.
Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Türkiye'nin şu anda bütün gözlerinin çevrildiği bir adamın doktorluk vaziyette olduğunu mu söylüyorsunuz?
Ben öyle bir şey söylemedim. Kendisi doktor kabul etmiyor dedim.
Yemek yemiyorsa ağzına zorla lokma mı sokacağım canım?
Açlık grevinde mi?
Meseleyi siyasi boyuta taşıma avukat hanım. Ben bir Süleyman Çakır'ı bu hale getirdim. Herkese yaptığının bedelini ödetirler. Sorumlusu ben mi oldum?
Ne yaptılar adama?
Bakın bir şeyler yaptılar demedim. Laflarımı çarpıtma.
Sen benim müvekkilime nasıl işkence yaptırırsın ha?
Bu avukatların hep yaptıkları bu. Geliyorlar cezaevinde huzur, güven hiçbir şey bırakmıyorlar. Sen beni işkenceyle itham ediyorsun. Öyle bir şey yok.
Gözümle görmeden inanmam. Ben bu andan itibaren müvekkilimin yaşadığından da kuşku duyuyorum. Eğer bana göstermezseniz bütün Türkiye'yi ayağa kaldırırım Çakır'ı cezaevinde öldürdüler diye.
Görevi başındaki memuru tehdit ediyorsunuz.
Görevinizin başında olsanız ben sizi niye tehdit edeyim? Müvekkilimi görmek istiyorum. Cesedi dahi olsa görmeden şuradan şuraya çıkmam.
Ben zaten savcı beye haber verdim. Revire sevk ettiriyorum. Oğlum, sevk ettiniz mi Süleyman Bey'i revire? Bir saatte bir adamı götüremediniz revire yahu. İşler bildiğiniz gibi hızlı yürümüyor.
Ben de revire geleceğim.
Götüremem.
Eğer Çakır'ı gözlerimle görmezsem şu kapının önüne çıktığımız andan itibaren sizi hiç kimse göremez.
Aa, avukat mısın, mafya mısın? 20 yılda senin yaşın kadar burada baba ağırladım. Hiçbirinden böyle muamele görmedim.
Yeter konuştun! Beni revire götürüyor musun, götürmüyor musun?
Bağırma be kadın. Tamam. Yürü gidiyoruz.